Ha.
Bir şey soracağım. Bu TOGG niye Amerika'da gördük moruk? Bu bizim araba değil mi ama?
Abi.
Evet.
Aynısını ben de söylemiştim de şey abi, orada fuar oluyormuş.
Evet.
Oraya gidip göstermişiz abi, bu bizim arabamız diye.
Oğlum Yozgat'ta da çok güzel fuarlar var amına koyayım. Niye oraya koymamıyor?
Doğru söylüyor. Niye Yozgat değil?
Bu milli araba değil mi?
Öyle fuar değil bu şeymiş. Ne, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama orada bir fuar varmış.
Globalleştirmek açısından böyle yapmışlar acaba?
Evet evet. Bütün ülkeler oraya gidip gösteriyormuş arabalarını.
Türkiye'de yapıldı mı?
Hayır.
Türkiye'de kim getirecek gösterecek arabayı salak.
Oğlum bak sikerim belanızı. Demeyin böyle şeyler amına koyduklarım.
Aptal kükü.
Kürşat Karakılıç.
Hayır abi,
Antalya.
Doğan abi var.
bazı arabaların Türkiye'ye gelişi yasak o yüzden.
Doğan abi var. Doğan Kabak yapar.
Tamam sus.
Bizim havamızı bozuyor diyor.
Yorum yapmayın. Ya yorum yapmayın. Ben arabayı gerçekten merak ediyorum.
Tamam
Allah Allah.
Bu arada çok güzel.
bakalım o zaman.
Amına koyduğumun ipneleri, hepinizin sesi var. Kamerada yarrak gibiyim burada çıkmışım. Biri gelse ilk beni alacak amına koyayım. Konuşuyorsunuz dış ses.
Kürşat Karakılıç.
Dış ses amına kodumu. Ver bir de sesini amına kodumu. Şop yap. Burada vızı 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 robot gibi çıksın sesin. Ben yarrak gibi görüntülü alacaklar götürecekler beni. İçler ya.
Kükü dedi aynen.
Sağlık olsun.
Kükü dedi. <laughs> Küküden bulurlar ya onu bir de.
Amerika'dan
Adam.
Kürşat Karakılıç Antalya.
Silivri soğuk. Ya baba. Ha beni patlatacak götoşlar ya. Çıkıyorlar. Ne ses ne görüntü var ne bir sikim. Abi amına koyayım Türkiye'den ya yapmamış. Konuş. Alırlarsa beni TC'nize kadar veririm hepinizin.
<laughs> Yaraydık.
herkese merhaba.
Eyvallah.
Belki de CES'te çektiğim ve en çok gurur duyduğum, mutlu olduğum video bu video olabilir sevgili dostlar.
Bir Citroen kaktüs havası var. Kenarları sayma farlardan dolayı diyor. Ya burası mesela şuraya bir Citroen şeyi gelse sırıtır mı? Bence sırıtmaz.
Honda'ya da benziyor.
Jantta Renault mu amına? Yok değil.
Togg'un amblemi
Baba bir şey soracağım. Sunroof niye koymadık? Allah aşkına. Bir şey söyleyeyim mi? Buna bir sunroof gitmez miydi? Bir cam tavan.
Giderdi bu arada.
Cam tavan patlatmaz mıydık buna? Ay.
Oo, ne lan?
Bu arada
Ben ilk defa izliyorum.
Kapıların yeni böyle açıldığını yeni görüyorum ben.
bir şey söyleyeyim mi? Araba güzel moruk.
Ya çok klas duruyor bence ya.
Ama bak ben şuna eminim. Mesela şuradaki tuşa basmak için 3 kere basman gerekecek bence. Şu hani anla şu simge.
Açıp kapatacağım falan.
Hani 3 kere de anca aç. Ay amına koyayım bu niye olmuyor? Bir donacak monacak onlar olacak gibi hissiyat var bende.
Avuç içiyle çalışıyor.
Oy, çok güzel.
Daha videonun
Kapılar niye böyle açılıyor?
Ben beğendim ya.
başında beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü az önce
Vallahi bu arada ben ciddi anlamda beğendim.
Abi fiyatı ne olacak sence?
Babama sorarım moruk, sahibiyim ya amına koyayım. Nereden bileyim lan?
Merak ettim abi tahminini.
Bilmiyorum, bakacağız göreceğiz. Yerler Art Samet abi öğrenciyiz.
Ben de fiyatını çok merak ettim.
Hedefimize ulaşmamız için taktik sal lütfen. Hedefiniz ne moruk?
Bir lansman gerçekleşti. Bu lansmanda TOGG Amerika'da, yani teknolojinin her zaman anlatıldığı
1 milyon mu? TOGG elektrikli bu arada değil mi? Cahilliğime verin.
Minimum
Full
Evet abi.
ya.
elektrikli abi, evet.
Abi tamam da full elektrikliyse o doğal abi 1 milyon.
yerde arkamda görmüş olduğunuz
1 milyon iyi bu arada.
Ki 1
Ya.
konsept aracı
Ama şöyle bir şey var.
milyon olursa da ucuz olur bence elektriği yani.
Şu an Türkiye elektrikli araba altyapısına hazır değil amına koyayım. Öyle de bir şey var yani.
Abi tamam da bu arabanın 1 milyon olması demek
tanıttı. Bizim
Hı?
gayet iyi bir fiyat demek. Çünkü Passat 1 milyon.
için gurur verici bir an. Niye gurur verici bir an? Yani arkama baktım çünkü bakın burada Stellantis diye bir grup var.
Ben bir şey diyecektim.
Yani bu grup ne anlama geliyor biliyor musunuz?
<laughs>
Birçok önemli markanın yeni oluşumu. Yani hani elektrikli araçlarla çıkıyor göstereyim.
Abi araba. Araba.
Çünkü ben onların karşısında böyle bir yerde sergilendi.
Abi araba.
Az önce burada yüzlerce kişi vardı. Canlı yayın yaptım. Instagram'da binlerce kişi
Bir şey söyleyeceğim abi.
Dördüncü dakikadan itibaren.
Ben arabayı gerçekten beğendim ya. Arabanın dış görüntüsü de güzel.
Araba güzel ya.
Gerçekten güzel bir araba yani.
beni izledi. Sağ olun.
Bu arabayı bu halde üretemezler. Maliyeti tavan olur. Tasarımın çok basit, basicleştirilmesi lazım ki ulaşılabilir olsun. Abi bence altyapısı vardır ya ama yani bu kadar, çünkü TOGG kısa vadeli bir olay değil ki. TOGG uzun zamandır var amına kodumu. Yanlış mıyım?
Ya bu mesela belki en dolu paketi olur abi.
Ya tabii canım.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim ve bu konsept araç
Yani paket paket halinde özellikleri düşürerek daha uygun fiyata çıkarabilirler.
Güneş enerjisi panel var mı bunlarda moruk? Güneş enerjisiyle gidiyorsa
Var abi üstünde.
Abi galiba üst şey
o iyi.
Las Vegas'taki CES etkinliğinde tanıtıldı.
o tavandaki güneş olması
Şimdi TOGG'un yeni logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada
Buna bir air süspansiyon yaptı da al işte arabanın anasını siktiler. Biri diyor abi xenon takalım. Abi diyor onu takalım.
Ya AK5 daha iyi.
Abi.
<laughs>
Dördüncü dakikadan itibaren mi araba tanıtımı?
Evet, evet abi.
bir detay daha var. Yine biraz zoom yapacağım. Bakın paneller var şurada. Şimdi buradaki paneller güneş enerjisinden enerjiyi topluyor. Tabii ki aracın hepsini şarj
Bu araç lansman arabası aslında daha sade olacak. Ya olsun hocam, bu pakette ulaşılabilir olur bence yani. Mehmet Çetin tek üretim bu abi. Aa. Tamam oğlum Mehmet'im.
Ama böyle olacak yani.
Ama bu abi bak.
Bunu gösterip de başka bir şey vermeyecekler ki.
Şimdi benim arabanın bir GT line'ı var. Tamam mı? Bir Allure'u var. Allure bendeki. Bir de Pure Aktif mi amına koyayım? Öyle bir paketi daha. Paket pakettir abi.
Hemen bakalım.
etmez ama ihtiyaç duyulan gücü buradaki panellerden sağlayabiliyor arkadaşlar. Şimdi biraz
Bu olmayacak. Allah Allah.
böyle içeri doğru girmeye çalışacağım.
Şu an bir selfie stickle çekimi
Kapılar çok garip ya.
Aktif. Aktif evet. Bir de aktifi var bizim arabanın.
yapıyorum. Bakın. Bak burası mükemmel.
Tasarım çok güzel ya.
Tasarım cidden çok iyi ya.
Hem selfie stick'i uzatacağım hem de bir iPhone'la çekim yapıyorum. 3x optik zoom'u açacağım arkadaşlar.
Abi bunun ne olur? Öndeki ekranlardan biri eksik olur.
Şu anda aracın içine bakıyoruz.
Ne bileyim, güneş enerjisi eksik olur.
Bakın konsolda
Arkadaki ekran olmaz.
Ağzınızın yayını siksem olur mu peki?
Hepimizin.
gayet güzel bir tasarım var. Renkler,
Amına koyayım biri konuşuyor. Sanki Kalkan'ın yanında biri konuşuyor amına koyayım ya. Video izliyoruz lan.
kullanılan malzemeler çok iyi. Havalandırma kanalını görüyoruz. Ekran olamaz böyle bir ekran. Uçtan uca bir ekran var. Direksiyon son derece sportif
Tamam kardeşim anladım bu konsept. Tamam.
bir direksiyon. Yeni logomuz artık direksiyonda da var. Şuradaki konsolda dokunmatik işte kapıyı açıp kapatmamızı sağlayan butonlar var. Mesela oradan şoför
Değiş değiş izledim ben bunu. Tabii ki kardeşim kusura bakma biz burada 11 bin kişi senin hakkını yiyemeyiz. Sen izlediysen buradaki 11 bin ben dahil moderatörler hepimizin götü sikile. Sen izlemişsin senin için tabii ki videoyu kapat. Siktir git lan buradan.
4 tane kapıyı tek bir dokunuşla açabiliyor. Hemen şurada çok güzel bir ambiyans var.
Abi ben şu olayı çok beğendim. Bu şurası var ya. Bu ambiyans mı?
Çok tatlı duruyor ya.
Evet bu harbi çok sikerli duruyor. Ben çok beğendim ya.
Şurada bir ekran daha var havalandırmanın hemen altında. Gerçekten çok iyi görünüyor. Çok sade bir ara birim olduğunu
Batu haklısın. TOGG logosunu ben de beğenmedim abi. Logoyu ben de beğenmedim.
söyleyebilirim. Direksiyon üzerinde çok az tuş var. Birazdan karşı tarafa da geçeceğim.
Ama koltuklar çok iyi ya.
Şuraya baktığınız zaman koltuğu her yönde ayarlayabiliyorsunuz. Sadece ön koltuk değil bu arada.
Ben renge bayıldım ya.
Arka koltukta da böyle bir şey var arkadaşlar.
Çok lüks duruyor ya araba.
Zaten şaft tüneli yok. O nedenle arka tarafında çok ferah olduğunu söyleyebilirim.
Aynen Renault'un onu söyledim. Renault'un logosuna benziyor.
Tekstil malzemeleri şu anda görüyorsunuz.
Çukurun logosu.
Bu şey galiba moruk. Suite'den yapmışlar.
Gerçekten çok iyi görünüyor.
Tekstil dediler ya yine götümüze girdi bak onu unutmuyorum. <laughs> Amına kodum müşterileri hepsi nasıl dolandırdılar beni ya.
Tabi burada bir B sütunu göremiyoruz. Hani konsept bir araç. Euro NCAP'ten 5 yıldız alacak.
Almayı düşünür müsün? Param yetmez moruk buna şu anda. Kendi arabamı satsam 700 liraya satarım. Şu anda 300 bin lirada bir arabaya verebilecek potansiyelde durumda değilim. O yüzden şu an yani 1 milyonsa alamam.
İnşallah ama nasıl olacak onları hep beraber göreceğiz
Ki o arabayı da borçlu abi.
Ha bu arada evet yani abi, arabanın da kredisi var bir de benim.
Hı.
İlk önce onu bitirmem <laughs> lazım ki ondan sonra 700 bin lira manca olur.
arkadaşlar. Arka koltuğa baktığınız zaman şurada bir ekran daha var. Böyle Samsung'un kavisli Telefonlarına çok benziyor.
Laptop gibi duruyor amına koyayım.
Havalandırma kanalı şu anda var. Onun altında küçük bir ekran var anladığım kadarıyla. Arkadaki yolcular da hem işte
Hani bir araba bankanın, doğru söylüyorsunuz. Benim arabam şu anda bankanın yani. Krediyle aldığım için.
multimedya içeriklerini hem de araçla ilgili kontrolleri gerçekleştirebiliyor.
Abi ben beğendim ya. Gerçekten beğendim. Yani ben böyle bir şey beklemiyordum, açık konuşayım.
Hakikaten çok iyi görünüyor. Tekrar altını çiziyorum. Bu bir konsept araç arkadaşlar. Tekrar şöyle bir optik zoom'u kapatıyorum. Şimdi
Kapılar tersten açılıyor ya.
şöyle yapayım. Görmüş olduğunuz
Ne yapalım ne yapalım böyle bir şey. Bu farklı olsun. <laughs> Falan mı demişler acaba?
gibi kapı Rolls Royce'larda olduğu gibi ters açılıyor arka kapı.
Şaka şaka.
Ama hakikaten çok güzel duruyor. Müthiş. Batarya şurada alt tarafa yerleştirilmiş durumda.
Şaka.
Jantlarımız yine oldukça büyük.
Jantları beğenmedim abi.
Herkes soruyor bagaj açılıyor mu diye. Bagajı açmayı denemeyeceğiz.
Uslup aylık abone olmuş kardeşim. Hoş geldin, teşekkür ederim.
TOGG logosunu burada görüyorsunuz. Far
Abi arkası Megane ya.
Arkadan da güzel duruyor.
Arka tasarım. He?
Bence de yani.
Benziyor bu arada, evet.
Abi arka tasarım bildiğim Megane ama yani. Farlar.
tasarımı gerçekten
19 Megane baba. Sedan.
çok iyi. Zaten bagajı açmaya kalktığınızda da hakikaten güzel bir görüntü bizi karşılayacak gibi duruyor arkadaşlar.
508.
Böyle Audi A7'deki gibi böyle çok geniş bir bagaj görüyoruz.
Bagaj açanı vuruyorlar.
Megane abi.
Şimdi biraz da bu taraftan bakalım. Yine selfie stick biraz uzasın.
Ya içi çok iyi abi. Sana dayı uzay mekiği gibi bize yakışır ya. Türkiye'ye yakışır bir araba yani.
Sonrasında bir de 3x zoom yapayım. Bakın
Çok klas ya.
<laughs> Ortaya karışık bir şey çıkmış.
direksiyon şoför tarafından bu şekilde görülecek.
Ben beğendim ya. Vallahi Mehmet.
Ekranlar böyle. Anladığım kadarıyla head-up display falan da olur diye
Direksiyonu çok farklı.
Direksiyon güzel bence şekli.
tahmin ediyorum. Direksiyondaki butonları görüyoruz. İşte sol tarafta ne var? İşte bir çağrı geldiği zaman alabiliyorsunuz ya da ekranı, şoförün baktığı ekranı, içindeki bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Sağ tarafta ses açma,
Vites de güzel olmuş. Ben beğendim chat ya.
kapatma var. Multimedya içerikleri yönetebilirsiniz anladığım kadarıyla.
Ya bu arabanın içinden bir story patlattığını düşünsene kanki. Harbi taşak kokar yani, anladın mı? Işıl ışıl.
Direksiyon çok sade.
Bunun direksiyon sırtı gider bak.
Direksiyonun hemen üzerinde iki tane kol görüyoruz. Bu arada direksiyon alt kısmı çok enteresan. Yani gerçekten çok enteresan. Güzel bir tasarım olmuş diyebiliriz. Şöyle biraz daha geniş açıdan sizlere göstermiş olayım.
Lan durdurma durdurma. Amına koydum, kanal benim. İstersem dur, istersem bir daha amına koyarım. Kanal benim kanalım.
Bu
İstediğim kadar durdururum amına koydum videosunu.
<laughs>
Gerçekten gurur
Git o zaman forum donanımdan izle bu videoyu amına koyayım. Bu benim kanalım ya. İstediğim istersen monitörü götüme sokarım şu an.
verici bir an. Ön tarafa doğru geçeyim. Yani buralar dolmuştu arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Allah Allah.
Yani buralar dolmuştu. Olamaz böyle bir güzel tasarım.
Ön paneli de çok iyi bu arada.
Olamaz böyle bir ilgi. Sadece burada konsept araç değil, TOGG'un vizyonu Amerikalılarla
Abi silecek yok arabada ya. Eksik. Hemen bana bir madalya verin. Arabada silecek yok.
paylaşıldı. Hem de çok enteresan bir yerde. Bak tekrar altını çiziyorum. TOGG
Bagajı koymayı mı unuttu? <laughs> Allah olabilir ondan belki de. Hakkı Hakan göstermiyor.
burada, Amerikalı ve Avrupalı rakipleri orada.
Düşünsene harbiden unutmuşlar.
Onların karşısına hemen TOGG'u buraya yerleştirdiler.
<laughs> Düşünsene chat. Arabayı koyuyorlar. Ananı sikeyim, sileceği unuttuk. <laughs> Çaktırma.
Vallahi heyecandan ne diyeceğim bilemiyorum dostlar. Veda vakti geldi. Geldik videonun sonuna. Amerika'da gurur verici bir andı.
Sokakta can silenleri <laughs> olabilir.
Las Vegas'a yıllardır geliyorum. Belki de 10 yıldan daha fazla süredir geliyorum sevgili dostlar. Ama böyle bir markamızı bütün dünyadan gelen gazetecilerin ilgisiyle onların arasında gerçekten sıkıştım, böyle izledim.
Hava sistemi var.
Bu benim için muhteşem bir andı.
Biz bilmeyiz kardeşim öyle şeyler.
Umarım sizin için de benim hissettiklerim anlaşılmıştır. Eminim siz de benim hissettiklerime hak vermişsinizdir.
Su tutmuyor cam diyorlar.
Bilmiyorum yani kendimi ifade etmekte zorluk çekiyorum. Acayip mutluyum.
Abi bagajın bir esprisi var.
Siz
Ne bro?
de yorumlarınızı
Cam su tutmuyor. Biz bilmeyiz moruk öyle şeyler.
yazın. Aşağıda duygularımızı paylaşalım, fikirlerimizi paylaşalım.
Kar yağdığında ne olacak?
Gerçekten müthiş bir an dostlar.
Harbiden
Amerika'dan ben videoları
Ama ben gururluyum yani. Samimi söylüyorum. Siyaseti bu işin içine katmayın moruk. Ben gururluyum Türkiye'nin böyle bir arabası olmasından mütevellit. Yani gerçekten neden olmasın amına koyayım ya.
Sonunda evet.
Bizim Norveç'ten, tamam Norveç demeyelim. Var var, bizim Fransa'dan da eksiğimiz var. Var var tamam ama bizim neden olmasın yani. Bizim de olsun. Evet. Güzel abi. Araba da güzel bu arada. Ben bir tek arabanın dışını beğenmedim yani. İçi uçak gibi.
Dışına bir modifiye.
Ya.